Herkese merhabalar. Trakya'dan, Kırklareli'den, önce kendi memleketimden merhaba, sonra TKM Akademi'den merhaba diyorum arkadaşlar. Hazırsak başlıyoruz. Hazır mıyız? Bir hazır dönütünüzü ben bir alayım sizin. Şimdi arkadaşlar önce coğrafi konumla başlıyoruz. Tamam mı? Bir de size bir haber vereceğim. Şubat tatilinde <clears throat> bir hafta iki hafta ne kadar tatil olur bilemiyorum. Ben iki kurumda çalışıyorum. O süreçte biraz fazla ders yapacağım. Yani <clears throat> atıyorum bir hafta tatil varsa 3-4 ders daha yapmayı düşünüyorum. Önceden rezervasyon yaptırıyorum, söylemedi demeyin, tamam mı? Anlaştık mı? Biraz geç başladık çünkü. Ben öyle geç kalınca sıkıntı yapan bir insanım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Coğrafi konum. Önce biraz konuşalım. Coğrafi konum ilk konudur. Sınavda soru gelmeyen yıl hiç olmamıştır. Hem ortaokul sınavı, lise, üniversite sınavları, KPSS sınavında banko konudur. Yani asla soru sorulmama ihtimali yok. Kesinlikle gelecek, bunu söyleyelim. Türkiye'ye bir bakıyoruz. Genelden özele doğru gideceğiz. Herkes bir baksın bakalım. Biz dünyanın kuzey yarımküresinde ve gözünle gör fotoğrafını çek. İnsan gözü fotoğraf çekebiliyor. Neresindeyiz? Sıcak kuşakta mıyız? Hayır. Soğuk kuşakta mıyız? Hayır. Hangi kuşaktayız biz? Orta kuşaktayız. Devam ediyorum. Orta kuşakta ne yapıyor? Yer alıyor. Görün kuşakları. Soğuk, orta, sıcak kuşak. Biz neredeyiz? Orta kuşaktayız. Devam ediyorum. Şimdi Türkiye'nin <clears throat> orta kuşakta yer alması, Türkiye'nin orta kuşakta oturuyor olması matematik konumuyla ilgili bir durumdur diye yazıyor kitaplar. Dikkat dikkat, dikkat dikkat, dikkat dikkat. Dünya üzerindeki bir yerin adres tarifine coğrafi konum denir. Dünya üzerindeki bir yerin adresini tarif etmeye coğrafi konum denir. Coğrafi konum neymiş? Adres tarifiymiş. Neymiş? Adres tarifiymiş. Bu tarif iki şekilde yapılır. Bir, sayılarla konuşursam matematik konum ya da mutlak konum. İki, oranın dağını, bayırını, ovasını, madenini, nüfusunu, tarımını anlatırsam özel konum. Depremselliğini, afetlerini falan. Dolayısıyla diyorum ki coğrafi konum adrestir. Adres iki şekilde ne yapılır? Tarif edilir. Matematik mutlak konum, özel göreceli konum. Bu şekildedir. Tamam mı arkadaşlar? Matematik konumumuzun sonuçlarını çok detaylı anlatacağım ben size. Çünkü bu konu temel atma konusudur. A.
Akdeniz iklim kuşağındayız. O ne demek hocam? Anlatacağım. B. Batı rüzgarlarının etkisindeyiz. Batı rüzgarlarını anlatacağım. C. Cephe yağışlarının etkisindeyiz. Neden? Sıcak kuşak hep sıcak. Soğuk kuşak hep soğuk. Orta kuşağı soğuk hava, sıcak havanın hakim olduğu zamanlar var. Dolayısıyla karşılaşma halleri mi oluyor bu iki farklı havanın? Evet, dolayısıyla cephe yağışları görülüyor. D. 4 mevsim yaşanıyor. A, B, C, D. A. Akdeniz iklim kuşağındayız. Anlatacağım. B. Batı rüzgarlarının etkisindeyiz. Onu anlatacağım. C. Cephe yağışlarının etkisindeyiz. D. 4 mevsimi yaşanır. 4 maddeyle matematik konumuzun sonuçlarını kodladım. Nasıl kodladım? Tepeden inme kodladım. Detay vermedim. Başlıklarını söyledim ve de geçtim arkadaşlar. Bakalım batı rüzgarları bakın nerede esiyormuş? Orta kuşakta. Görün. Alize sana lazım mı? Değil. Kutup rüzgarı o da değil. Nerede etkiliymiş? Orta kuşakta. Kim? Batı rüzgarları. Akdeniz iklim kuşağı diyeceğim ki Türkiye iklimini anlatırken 30 derece 40 derece enlemlerinin kıyılarında görülür. Kal. Türkiye bir yarımada mı? Evet. Biz 36-42 enlemlerinde oturuyoruz. 36-42 paralellerinde oturuyoruz. Bu iklim 30-40'ta görülüyormuş. Dolayısıyla bu yüzden Akdeniz iklim kuşağında oluyoruz. Peki yengeç nedir? Bilmiyoruz ki, hoca anlatacak, biz de öğreneceğiz. Şimdi bunları bir geçeceğim. Bunları size, bende slide manyaklığı var. Ben slide fazla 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 yapmadım mı rahat edemiyorum. Şimdi Türkiye dünyanın kuzey yarımküresinde, Türkiye dünyanın doğu yarımküresinde. Doğu ne, kuzey ne, güney ne konuşacağız. Bunlar ne? Konu başlıklarım benim. Neden? Isınıyoruz şimdi. Bunları konuşacağız, konuşacağız. Geçiyorum, geçiyorum. Arkadaşlar bilerek geçiyorum bunları. Şimdi bir bakalım. Türkiye 3 baba kıtanın, eski dünya karalarının, kıtalarının ortasında. Batısında Avrupa, fotoğraf çekmek kafanla. Doğusunda Asya, güneyinde Afrika kıtası var. Ve şuraya bakmanızı istiyorum. Bir saniye ben bir okuma alayım. Şimdi şuraya bir bakın lütfen. Bu kim? Kocaman bir Arap Yarımadası. Türkiye 3 kıtanın dikkat yakın olduğu değil, birbirine en yakın olduğu yerde oturuyor. Yakın olduğu yerde değil, birbirine en yakın. En yakın bu cümleyi ÖSYM kullandı. Bir sorunun şıkkında bizim karşımıza bunu çıkarttı. Haberiniz olsun. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi bu cümleye kafayı takmış durumdalar. Kısa mesafede Yükselti farklılığı demiyor ÖSYM. Yok, onu tercih etmiyor. Beni dinle. Kısa mesafede sıcaklık değişimi neden yaşanır sorusuna bayılıyorlar. Çok seviyorlar. Bir daha. Kısa mesafede dikkat. Ne oluyormuş? Orada yükselti yazıyor. Boş versen sıcaklık değişimi. Dikkat. Her 200 metrede, her 200 metrede, her 200 metrede 1 derece sıcaklık düşüyor. Hiç unutmam. Yazın Bursa'daydık. Ben çocuktum. Şort ve askılı böyle bluzlarımız vardı. Anneler dediler ki hadi teleferikle Uludağ'a çıkalım. Çıktık donduk Temmuz'da. Çıktık donduk. Yükseğe çıktık donduk. Yükseklere çıkıldıkça kısa mesafede çıkarsın. 200 metre çok büyük bir uzaklık değil ki. Kısa mesafede bir yerde sıcaklık değişiyorsa dikkat dikkat, ÖSYM'nin bayıldığı bir cümledir. Yükselti değişiyor demektir. Kısa mesafede ÖSYM yükselti yazmıyor. Sıcaklık yazıyor. Değişiyorsa yükselti farklılaşıyor demektir. Dikkat! Ekim ayında haberlerde diyor ki Antalya'da turistler denize girdi. Hala turizm sezonu devam ediyor. İken Ekim'in sonlarına doğru haberlerde duyuyoruz. Ardahan'ın bilmem ne köyüne, ne bileyim Erzurum'un ne mezrasına işte ilk kar yağdı. Aynı anda 4 mevsim. Dikkat! 4 mevsimi sırasıyla neden yaşarım? Matematik konum. Sıcak kuşak hep sıcak, mevsim yok. Soğuk kuşak hep soğuk, mevsim yok. Orta kuşak mevsim yaşanan yerdir. Matematik konum. Aynı anda, aynı anda eş zamanlı bir ülkenin bir yerinde millet denize giriyorken öbür yerinde sobasını yakıyorsa bir köyde bu özel konumdur. Çünkü kısa mesafede sıcaklık değişmiştir. Var mı öğretemediğim bir şey? Dönüt alayım. Var mı öğretemediğim bir şey? Var mı öğretemediğim bir şey? Var mıdır? Var mıdır? Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Ana dersimize geçtiğimiz için. Şimdi ben bazen sizi bayabilirim. Recep Bey Beyza slaytı göremiyormuş. Recep Bey Beyza slaytını göremiyormuş. Beyza bir mesaj çek gruba. Belki Recep Bey şu an ekranımıza bakmıyor olabilir. Ha, yazıyor. Tamam. Peki. Anladım. Şimdi dinleyin bakayım beni. Ne anlatıyordum ben? İlk derslerde şunu istiyorum. Hocam biraz yavaş. Buna da kafa denir, sepet değil. Ya da şunu demenizi istiyorum. Ya anladık. Anladık, anladık. Yani daha böyle öküz oturtma bizim içimize diyebilirsiniz. O yüzden siz lütfen çekinmeden müdahale edin ki ben hızımı belirleyebileyim. Her grubun hızı farklı olur.
Mihribancığım bir 10 dakikalık kısım kaçırdın canım. Problem değil, bağlantıyı şey yaparsın. Beyza Recep Bey sana yazı yazdı. Devam edelim arada böyle. Bak, Antalya kıyılarında diyor denize girilirken Bey Dağları Antalya'dadır. Bey Dağları'nda diyor kayak yapılabilmektedir. Aynı anda ne kadar yakın, hemen Antalya kıyıda denize giden varsa Antalya'da içinizde dönüyorsun arkada Bey Dağları var. Peki devam edelim. Şimdi dinle. Genç ve dinamik nüfuslu bir ülkeymişiz. Nüfusta göreceğiz. Dikkat. Biz enerji kaynaklarının dünyada merkez dediği yere yakın oturuyoruz. Bu önemli. Enerji kaynaklarının dünyada merkezi, Orta Doğu merkezdir enerji kaynağında petrol. Hazar Havzası petrol, doğalgaz, ona yakınız. Bir geçiş alanıdır. Anadolu bir köprüdür. Değil mi? İpek yolu falan da geçiyordu geçmişten. Medeniyetlerin buluştuğu, geçtiği bir yerdeyiz. Dolayısıyla deniz turizmimiz var. Yarımadayız. Devam ediyoruz. Ulaşımda stratejik ne demek? Boğazlar demek. Devam ediyoruz. Evet, yükselti Yahya. Devam ediyoruz. Yer şekilleri çeşitli mi? Çeşitli. Yer şekli değişirse iklimde ne yapar? Değişir. Buraya iyi bakın. Jeopolitik konum, bunu ben konuşmuştum diğer iki dersimde. Şöyle bir durum değil midir? Jeopolitik konum şu. Bir ülkenin yer şekilleri, sahip olduğu yeraltı kaynakları vesaire, bunların en önemli olduğu yerdeysen, yani Orta Doğu'da yerel enerji kaynaklarına yakınsın, ülkenin içinde iki tane büyük boğaz var. Dolayısıyla bu konuma jeopolitik konum diyoruz. Dikkat dikkat. Değişen unsurları var. Jeopolitik konumun değişmeyen unsurları var. Dinle. Coğrafi konum bir yerin adresiydi. Bu adres içinde hem matematik hem özel konum vardı. Coğrafi konum, adres. Adres tarifi iki şekilde yapılıyor. Bir, sayılarla konuşursam matematik konum. İki, oraya ait dağ, ova, bayır, tarım, nüfus, maden, yarımada, ada, depremsel değil, çığ düşüyor, düşmüyor konuşursam özel konum. Dolayısıyla bunlar değişmez. Bir ülke deprem ülkesiyken yarın sabah depremselliği ortadan kalkmaz. Değişmeyene şunu yapıştırın. Ne değişmiyor? Coğrafi konum değişmiyor. Ne değişmiyor? Coğrafi konum değişmez. İnsan var mı coğrafi konumda? Yok. Bu değişmez. Tamam mıyız? Altında 1000 tane şey yazarım. Bak 1000 tane ne yazmış? Jeolojik özellik, ülkenin şekli, bla bla bla. Bana ne?
Bana bak. Coğrafi konum değişmiyor. Ne değişiyor? İnsan faktörlü her şey değişiyor. Ekonomiyi, politikayı, askeri yapıyı, sosyal yapıyı, bilimi ve teknolojiyi insan oluşturur. Köyde, kıtada, ülkede, okyanusta her neyse. Jeopolitik konumun hangi özelliği değişmez? Coğrafi konum. Hangisi değişir? Hangisi değişir? İnsanın oluşturduğu. Ekonomiyi, politikayı, askeri yapıyı, sosyal durumu, bilimi ve teknolojiyi insan oluşturur. Burada öğretemediğim bir şey var mı? Burada öğretemediğim bir şey var. Beşeri durumlar, evet Dilekçim. Var mı? Var mı buraya kadar geçiyorum. Peki. Şimdi bakın. Bu da güzel bir harita. Ben diyorum ya harita delisiyim. Türkiye'mize bir bakalım. Türkiye Hazar bölgesi, doğalgaz, petrol, hep borular döşeniyor, bizden geçecek bunlar. Ve Balkanlar. Bu da bir harita. Niye getirdim? Harita delisiyim ben. Beğendiğimi getiriyorum. Fazla harita göz çıkarmaz. Gel buraya. Burası kim? Hazar, Balkanlar. Bunu ayrı gösterdim. Burası kim? Orta Doğu. Buyurun Orta Doğu. Buyurun Orta Doğu. Neresidir hocam? Aha da burasıdır. İran var, Irak var, Suriye var, Arap Yarımadası var. Gördük mü? Orta Doğu'yu görelim. İlk ders çok önemli. Şimdi <clears throat> coğrafi konum kaça ayrılıyordu? Matematik ve özel konum diye ikiye ayrılıyordu. Devam edeceğiz. Buyurun. Ne diye ayrılıyormuş? Özel konum, matematik konum. Özel konum, matematik konum. Matematik konum için bana bak. Bir yerin başlangıç paraleline kal. Başlangıç paraleli. Başlangıç paraleli dediğimde ağzımdan bir kelime çıktı, başlangıç. Başlangıç diye bir kelime çıktığında şunu düşünecek benim öğrencim. Hayata başladığımız an biz kaç yaşındaydık? 0. Hayata başlama yaşımız 0. Başlangıç paralelinin paraleli ne demektir bilmiyorum. Haberim yok. Ama bu her neyse numarası var ve sıfırdır. Başlangıç paraleli ekvatorum lazım mı bana? Numarası kaç? 0. Başlangıç paraleline göre bir yer ya kuzeyde ya güneyde. Ya kuzeyde ya da nerede? Güneyde oturuyordur diyorum. Beni görebiliyor musunuz tam? Şöyle ışığımı beğenmedim ya. Işığımı beğenmedim yani. Işığım sıkıntı yani. Heh, tamam. Pekala. Başlangıç meridyeninde, meridyen ne bilmiyorum, hoca anlatmadı. Ama başlangıç kelimesini kullandığına göre onun da numarası var ve onun da numarası kaçmış? Sıfırmış. Bir yer başlangıç paraleline göre ya kuzeyde ya güneyde, başlangıç meridyenine göre ya doğuda ya da batıdadır. Anlatabildim mi? Bir yerin başlangıç paraleli ve meridyenine göre olan konumuna matematik konum diyorum. Okuyun lütfen.
Okuduk mu? Evet. Matematik konum bu. Matematik konum içinde ben size neler öğreteceğim? Şimdi bakalım, bakalım. Bu kim? Gel gel gel. Bu kim? Ekvator. Başlangıç paraleli. Paralel ne? Anlatmadı hoca, bilmiyoruz. Ama bildiğin bir şey, şu an görmen gerekeni söylüyorum. Ekvatordan kuzeye doğru gittim. Paralellerin numaraları büyüyor. Güneye doğru da gittim. Numaralar büyüyor. Numara bana, başlangıç yeri bana çok ama çok ama çok lazım. Ve bunu bir geçeceğim. Geçeceğim. Geçmek istiyorum. Bunlar da geçmiyor. Bunlar ders çalışın diye. Türkiye orta kuşakta 36 kuzey, 42 kuzey paralelleri arasında yer alıyor. Konuşacağız birazdan. Şimdi herkes baksın bakayım. Şimdi paralel şu. İki doğru olacak, hiç kesişmeyecek. İki doğru olacak, hiç kesişmeyecek. Anlatabildim mi? İki tane doğru olacakmış ama hiç kesişmeyecekmiş. En büyük paralelim ekvatordur. Numarası 0'dır. Sol şekle bak. Kutuplara gidiyorum. Paralellerimin çevresi küçülüyor. Gördük mü? Evet. Sebebi dünyanın şekli. Kutuplara gidiyorum. Paraleller küçülüyor. Sebebi dünyanın şekli. Ayşe'cim geldi mi slaytın? Biraz hızlı geçiş yaptığım için olabilir. Geldi mi slaytın? Evet, bakalım. Paraleller gelmedi. Recep Bey bir ilgilenirseniz sevinirim. Kutuplara doğru gidildikçe paralellerimiz ne yapıyor? Küçülüyor. Bunu söyledim, uzatmayayım. Paraleller arasındaki mesafe. Dikkat, bak buraya. Kuş uçuşu, yani şu uzaklıktır 111 kilometre olan. Kuş uçuşu uzaklık bu uzaklık. Kaç kilometre? 111 kilometredir. Benim internetim full vallahi. <laughs> 111 kilometredir. Şimdi bak okuma. Şu uzaklık değil. Ya da şu uzaklık değil. ÖSYM yeni bir lügat oluşturdu. Kuş uçuşu demiyor, kuş uçumu diyor. Kuş uçuşu demiyor, kuş uçumu diyor. Tabii trend bu sene trend bu. 111 kilometreymiş. Geçelim. Bir okuyalım.